Bu grupta küçümseyeceğimiz hiçbir takım yok. Hepsi bizim için ciddi. Ama kafadan iki tane önemli takımla yüksek tempolu maçlar oynayıp Etimesgut gibi orta derecede bir takım gibi zannettiğimiz ama asıl bu maçlara doğru dürüst iyi konsantre olmamız gerekiyor. İyi takım olduğumuzu sahada rakibi oynatmayarak göstereceğiz.
Taraftara ne söyleyeceksiniz hocam? Geçen hafta güzel bir
Çok güzeldi. Destekleri de çok iyiydi. Maçın sonuna kadar destek oldular. Teşekkür ediyoruz bütün arkadaşlara. Bu maçta da desteklerinin devamını bekliyoruz. İnşallah gollü bir maç olacak.